Bugün 21 Temmuz Cuma günü. Akşamüstü saat 6.30 suları. Ortadan bir saatten beri Allah kabul etsin lokmacılarımız lokma döküyor. İnsanlarımız da hayır için alıyor. Fakat bu Bornova Meydanı'nı eksik giden bir şeyler var. Yani bu tam kim tarafından eksik gidiliyor? Onu bir türlü arkadaşlar çözemiyor. İşte eksik giden şeyler çöp, çöp yığını içinde oturanlar, dolu olan çöpe müdahale var. Evet. Böyle çöp. Hemen karşıda gene bir çöp. Hepsi dolu. Banketler dolu. Tatlı. Karşıda da çöp var. Karşıda da çöp var. Bunları insanlara anlatamıyoruz tabii. Ya görmüyorlar ya kolayına gidiyor. Peki bunlar işini bitirince gidince bu çöple ilgilenecek olan kurum kim? Şahıs kim? Önemli olan bu.